Hepinize tekrar merhabalar. Ben öğretmen Kutlay Akdogan. Arkadaşlar, SolidWorks'te dişliler başlığı altındaki 3. videom. Direkt bu videoyu seçip izleyen takipçilerim, arkadaşlarım, lütfen bundan önceki iki videoyu izleyip bu noktada buluşalım. Zira bundan önceki iki videoyu izlemeden burada buluşmaya kalkarsak eksikleriniz olacak. Ben birinci videodan beri oluşturduğum hesapları ikinci videoya aktardım. İkinci videodaki çizimi şu an helisel dişliye çevirmek için bu videoya aktarmış oluyorum. Bunu dikkatlerinize sunuyorum. Şimdi en son ikinci videoda modülü 8, diş sayısı 24 olan dişliyi oluşturmuştuk. Burada bu dişliyi nasıl helisel dişliye çevireceğiz? Öncelikle yapmam gereken şey, şuradaki pasif duruma getirme aracımı tutuyorum. Radyüsün üstüne çekiyorum. Ve buradan ekstrüzyon komutunu seçip sağ tuş sil diyorum. Alt unsurlarda sil seçeneği aktif olsun. Evet diyorum. Bu aşamada SolidWorks bize şu şekilde bir hata uyarısı gönderdi. Bunun sebebi oluşturduğumuz denklemlerde sıkıntı olduğunu gösteriyor. Bunu aşmak son derece basit. Kapat diyorum. Ve bize lazım olan şu çizimi bırakıyorum dışarıda. Bu aşamada denklemler üzerine gelip denklemleri yönet dediğimde dikkat etmiş olduğunuz gibi şu alt kısımdaki denklemleri ben ikinci videomda dişliye uygulamıştım. Düz dişliye uygulamıştım. Bunlardan örneğin radius komutunun şey olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Hatalı olduğunu görüyorsunuz. Daha doğrusu silme işlemiyle beraber bir hata oluştuğunu görüyorsunuz. Bunun üzerine gelip tıklayıp sağ tuşa basıp denklemi sil dediğimizde buradaki bu hata giderilecektir. Bize lazım olan formülleri hatırlarsanız birinci videomda nasıl aktarabildiğimi göstermiştim. Bunu bilmeyen arkadaşlarım lütfen birinci ve ikinci videoyu izlesinler. Tamam dedim. Bize şuradaki çizim lazım arkadaşlar. Önce gizledim, tekrar gösterir dediğimde aktif hale gelmedi. O zaman şuradaki görünür görünmezlik kısmından çizimleri göstere bastım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada boşaltmayı yapacağım ve helisel dişi de kullanacağım diş profilim gözükmekte. Öncelikle üst düzleme bir çizim açıyorum.
Çizgi komutlarımdan orta nokta komutunu alarak orijin merkezli ve şuradaki kenarlardan birini kesen bir açılı doğru çiziyorum. Buralarda çakışıklık olması lazım. Kontrol tuşuna bastım. Kenarı ve noktayı seçiyorum. Çakışık yap dedim. Noktayı ve kenarı seçiyorum. Çakışıklık zaten var ama çakışık yap dedim. Şimdi burada helisel açıyı vereceğiz. Helisel dişlide. Şöyle bir terim var. Onu ifade edeyim. Helisel dişlilerde helisel açısı 10 derece ile 25 derece arasıdır. Ben burada 15 dereceyi kullanacağım. Bunun için akıllı ölçendirmemi aldım. Şurada dikeyde bir açı bulmam için sağ düzlemi referans aldım ve bu çizgiyi seçtiğimde şu açıyı arkadaşlar 15 derece olarak kabul ettim. Helisel açıyı. Çizimimi onayladım. İzometrik bakıyorum. Benim bu açı çizgimin dişlinin bu dış yüzeyine yansıtılması lazım. Bunun için unsurlar içerisindeki eğrilerin altındaki eğri yansıt komutunu çalıştırıyorum. Burada iki seçenek var. Yüzlere çiz, çizime çiz. Bizlere yüzlere çiz seçeneği lazım. Önce iki boyutlu çizimi seçmem isteniyor ilk kutuda. Daha sonra yansıtacağım yüzeyi. Bunu seçtiğimde görmüş olduğunuz gibi buradaki doğrunun buraya yansıtılmış olduğunu görüyorsunuz. Onay verdim. Artık burada bir yansıtmamız var. Helisel bir yansıtma. Şimdi yapmam gereken şey, ben bu işlemin sonucunu şu şekilde yapacağım. Loft ile kesme ile helisel bir boşaltma yapacağım. Bu sebeple buradaki diş profilinin, yani şu sketch'in ön yüzeyde ve arka yüzeyde şuradaki helisel doğrunun uçlarında olmak kaydıyla kopyalarına ihtiyacım var. Bunun için ne yapacağım arkadaşlar? Şimdi gösteriyorum. Önce buradaki çizimi seçiyorum. Kontrol tuşuna bastım. Ön yüzeyi seçiyorum. Kontrol tuşuyla görmüş olduğunuz gibi ön yüzeyi ve çizimi seçtim. Bu aşamada ekle içerisine geldim. Türetilmiş çizim dedim. Türetilmiş çizim dediğimde benim buradaki iki boyutlu skeçim ön yüzeye yansıtılmış oldu. Şöyle önden baktığımızda aslında bunun şu an bir ilişkisi olmadığını görebilirsiniz. Peki ilişki vermek için ne yapacağız? Şöyle yaklaştım. Öncelikle Buradaki sketch'imin şuradaki çizgisinin uç noktasını seçtim. Kontrol tuşuna bastım. Şuradaki yansıtılmış doğrumuzu seçiyorum. Çıkan seçeneklerden bir tanesi ya da ilişkilerden bir tanesi delme yap. Delme yap dediğimde bu buraya bunun bir parçası olarak bağlantı kuracaktır. Şöyle alt kısma baktığımızda bu orijinden kopuk yazıyor. Hemen bunu da ilişkilendireceğiz. Yaklaştım. Bunun merkezini seçtim. Kontrol tuşuna basıyorum. Daha öncekinin merkezini seçiyorum. Çakışık yap diyorum. Böylece çizgim siyah hale geldi ve tam tanımlı oldu. Aynı işlemi arka yüzeye de yapmamız lazım. Onayladım. Tekrar çizimi seçiyorum. Kontrol tuşuna bastım. Şu hatta basmadan arka yüzeyi de çevireyim. Kontrol tuşuna bastım. Bu yüzeyi seçtim. Bu iki yüzeyi seçtiğimde ya da çizimle yüzeyi seçtiğimde ekleden türetilmiş çizim dediğimde arka yüzeyde bu skeç çizim yansıtılmış olacak. Aynı işlemleri burada yapacağım. Yaklaşıyorum. Bu noktayı seçtim. Kontrol tuşuna basıyorum. Şuradaki açısal çizgimi seçtim. Yine delme yap diyerek bir parçası yaptım. Aynı işlemi arkadaşlar taban içinde yapacağım. Buranın noktası, buranın noktasını seçip çakışık yap dedim. Ve böylece çizimi tamamlıyorum. Şöyle üstten bir daha bakalım. Helisel açı yönünde 3 tane skeçimiz var. 3 tane skeçimiz olduğuna göre loft komutunu kullanacağız. Ama kesme işlemi yapacağımız için loft ile kesim komutunu kullanıyoruz. Çalıştırdım. Yaklaşıyorum. Referanslı gideceğim. Şu köşeleri kullanarak kesme işlemi yapacağım. Bu köşeyi seçtim. Bu köşeyi seçtim ve bu köşeyi seçtim. Kesme işlemimi tamamladım. Artık çizimleri gizleyebiliriz. Bunun için yine buraya geldim. Şuradaki çizimleri göster kısmına çizimleri gizledim. Şu yansıtılmış çizgiyi de yine seçip gözle gizle diyerek gizledim. Yine burada diş dibi radyüslerini verebiliriz. Radyüs komutunu çalıştırdım. Şuradaki değerimizin bir formülü vardı. Eşittir sembolünü koydum. Burası bizim küçük r ile ifade edilmekteydi. Onay verdim. Ve bu diş diplerini seçerek yuvarlatıyorum arkadaşlar. Onay verdim. Böylece Tek diş boşluğunu oluşturduk. Yapmamız gereken doğrusal çoğaltmanın altından dairesel çoğaltmaya gelmek. Öncelikle unsurları seçmem lazım. Şurayı açtım. Radius'u seçtim. Loft'u seçtim. Döndürme ekseni veya kenarı olarak şuradaki dairesel yüzeyi seçtim. Şuraya bir önceki videomda söylemedim. Bütün örneklerimizde diş sayısı 24'tü ama normalde yazmamız gereken şey denklemin bozulmaması için buraya eşittir koyup buradan diş sayısını göstermek daha sağlıklı olacaktır. Bunu gösterdim ve onaylamış oldum. Görmüş olduğunuz gibi düz dişli profilinden bir helisel dişli elde etmiş olduk. Evet, tekrar söylüyorum. Bu göbekle ilgili görselleri, delik çapını, daha doğrusu dişlinin yapısal profiline falan uğraşmadım. Bir başka dersimizde bunları da detaylı biçimde yine size göstermeye çalışacağım. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bir başka dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.